Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve çimeni yeşil yaptım. Motiflerine de iki renk seçtim arkadaşlar. Krem rengi ve bebe mavisi dediğimiz açık bir mavi arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine kendi zevkinize göre renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Siz eliniz yirmi veya yirmi ikiye yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır. Ve bugünkü modelin çimenini de, daha doğrusu tığlamasını da üç zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hep hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç kez doladıktan sonra devam edeceğim arkadaşlar. üç kez doluyorum ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekerek beşli trabzan yaptım arkadaşlar. Oluşturduğum trabzan yuva olacak ve bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve trabzan dibinden giriş yaptım. iki ve iki çekerek ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip ikili trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi yaprağını yapıyorum arkadaşlar ve bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan beş tane zincir çektim ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Bir zincir, iki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek yine üçlü trabzan yaptım. Ve yeniden beş tane zincir çekiyorum ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir çektikten sonra iki kez doladım ve giriş yaptım yeniden yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir, iki kez doladım, giriş yaptım. Ve tekrardan dörtlü trabzan yapıyorum aynı işlemle. Ve şimdi yeniden beş tane zincir çekiyorum. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım.
Şimdi üç kez doluyorum arkadaşlar. Şöyle yeniden bakmam lazım. üç kez doladıktan sonra tığlamada bir, iki ve üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek beşli uzun bir trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir, yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve şöyle trabzanın tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. iki ilmeğine birden ve yedi tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi trabzanın yanından giriş yapıp ipi çekip kapatıyorum arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. on bir tane sık iğne dolgusu yapacağım. Ve beş oldu. yedi, on ve on bir. Trabzanı oluşturduğum kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çimeni bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha yapacağım. Yine hemen üç kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek beşli trabzan yaptım. Bir tane zincir çektikten sonra bir kez doladım. Yeniden trabzan yanından giriş yapıyorum. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Ve şimdi bir kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi iki kez doladım. İkişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yine iki kez doladım, giriş yaptım. Yine önce bir, sonra ikişer çekerek yeniden dörtlü trabzan yaptım. Ve beş tane zincir çekip hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane pırpırı da yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi üç kez doluyorum. Yine tığlamada ilk üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum ve önce bir, sonra ikişer çekerek beşli trabzan yaptım.
Şimdi yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve trabzan tepesinden giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle devam ediyorum. on bir tane sık iğne dolgusu yapacağım. üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. on ve on bir. Ve trabzanı oluşturduğum kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Sizinle birlikte iki taneyi yapmış oldum. Şimdi motifini anlatacağım. Motifi de çıtı pıtı bir modelden oluşuyor arkadaşlar ve güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şöyle göstereyim. Çimeni bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi motifini yapacağım. Öncelikle ipimi sık iğne işlemiyle bağladım bir ilmekle. Şöyle hemen modeli aldım. Ve ara boşluğu, boşluğunda bir tane boş bırakıyorum arkadaşlar çimeninde. Şöyle göstereyim. Hemen şunu boş bıraktıktan sonra ikincisine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağladım. Ardından beş tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi iki tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve trabzan yanından giriş yapıyorum. iki ve iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çektim. yedi tane ikili trabzan yapacağım. Ve bu yedi oldu. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. iki tane daha böyle yapacağım arkadaşlar. İşlem aynı. Öncelikle beş tane zincir, iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Yine dörtlü trabzan yaptım. Ve iki zincir çektikten sonra bir kez doladım. Trabzan yandan giriş yapıyorum. İki, ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Yine yedi tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve yedi oldu arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra yine beş zincir, iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Aynı şekilde dörtlü trabzan yaptım.
Ve bir iki zincir çektikten sonra bir kez doladım ve trabzan yandan giriş yapıyorum. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. Yine yedi tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve yuvaya giriş yaptım. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından bir ve iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Bugünkü modelimizin çıtı pıtı bir modelden oluşuyor arkadaşlar motif olarak. Ve gerçekten hem güzel hem kolay bir model. Şöyle elimle bir düzelteyim. Şöyle tümünü göstereyim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Ve gerçekten hem güzel hem kolay ilerleyen bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben bu modeli hazırlarken bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi sizin yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız o şekilde seçim yapıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel ve hoş duran bir model oldu. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.